Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'dan yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Diziden yepyeni haberler geldi arkadaşlar. Seyran artık Yalı'da kalacak. Ferit ve Seyran aşkı yeniden doğacak. Sizler için birkaç tane spoiler bilgi paylaşıyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını yeni bölümle ilgili yeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.